Selamünaleyküm. Bugünkü konuğumuz Yamaha NMAX. Evet, o meşhur zart zart her yere girip çıktığımız motorumuz. Geçen bahsettiğim. Tabii ki de dikkatli bir şekilde bunları yapıyoruz. Şahsen gördüğünüz üzere her yerden her şey çıkabilir. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Vallahi ben harikayım. Havayı da böyle güzel bulunca hemen attım kendime dışarı tabii. Birlikte bir Fethiye Yarımada turu yapalım. Aynı zamanda ben N MAX'ten biraz bahsedeyim sizlere. N MAX'i neden tercih ettim? Neden N MAX'i tam iki bin yirmi dört sonu aldım? Bununla alakalı biraz konuşmak istiyorum bugün. Hem yıl sonu geliyordu hem bu scooterlarla alakalı iki bin yirmi dört yılında Türkiye'de arabadan daha çok scooter satıldığı için devletimiz buradaki açığı görüp bu yeni biliyorsunuz aynı zamanda U T T S sistemi geliyor. Şimdi kimisi diyor sadece vergi mükelleflerine zorunlu, kimisi diyor herkes mecbur alacak. İşte vergiyi kaçırmayı önlemek amaçlı. Neyse, konularımız tabii bunlar değil de zam geleceğini biliyordum yani scooterlara ve aynı zamanda küçük bir motor arayışım vardı. Fethiye gibi bir yerde, hatta Türkiye'nin her yerinde küçük bir scooter gerçekten çok büyük bir avantaj. Aynı zamanda tabii tasarruf. Start stop var bu arada. Kendi kendine otomatik olarak durduruyor motor. Ve bu da tabii ki de uzun süreli ışıkta sizin ekstra yakıt tüketiminizi düşürüyor. Aynı zamanda doğaya da katkısı var. Milyonlarca motor olduğunu düşünürsek her birinin böyle durup kalktığında, motorunu stop ettiğinde tabii ki de az da olsa bizim de dünyaya katkımız oluyordur diye düşünüyorum. N MAX'in avantajları zaten geçen A D V üç yüz elli videomda da çok bahsettim. Küçük ve kıvrak olmasından kaynaklı aslında bunu çok istiyordum. Şehir içinde hızlıca işlerimi halledebilmek adına. Birinci temel sebeplerimden bir tanesi buydu. E, aynı zamanda yakıt tasarrufu, bu yine çok çok önemli. Çünkü artık büyük C C'li motorlarda neredeyse araba kadar yakıyor. Daha önce de NMAX kullanmışlığım var. Uzun süreli olmasa da Bursa'nın o yoğun trafiğinde arkadaşımın N MAX'ini kullanmıştım. O F S M taraflarında, bulvar taraflarında, işte Acemler tarafındaki yoğun trafikte. Biraz da manzarayı da çekeyim şöyle sizlere.
Vallahi hava bugün çok güzel ya. Neyse, Bursa'da dediğim gibi denemişliğim var. Ee, o yoğun trafikte ve inanılmaz rahat etmiştim. Yaz ayıydı, sıcaktı ve o kadar yoğun trafikte aralara, derelere böyle kolayca girip çıkmam beni çok mutlu etmişti N MAX'te. O kıvraklığı, beni en çok çeken o kıvraklığı oldu. Valla N MAX hep aklımdaydı ama biliyorsunuz kara borsadaydı uzun süre, stokçuluk vardı, bulunmuyordu. Araba piyasası gibiydi aynı. Ondan dolayı bir türlü N MAX'e ulaşamadık uzun bir süre. Ben de fırsat bu fırsat açıkçası hemen gidip yapıştırdım bir tane. Şimdi bakıyorum P C X lansmanlarına falan. Geçen hatta yine satış danışmanı Honda'dan birisiyle de konuştuğumuzda lansman fiyatı iki yüz bin lira. Yani çok fazla, aşırı fazla. Ya bilmiyorum o parayı kim verir P C X'e. Gerçi Fethiye halkı P C X tutkunu. Kızılay dağıtıyormuş gibi herkesin altında P C X var. Her evde bir tane P C X var muhakkak. Şimdi buradakiler alır diye tahmin ediyorum. Ya muhakkak elbette alacak insanlar vardır ama ben biraz daha şu an burada Yamaha'ya kayıyorum. Yamaha'nın da kalitesi tartışılmaz elbette. İsmi, markası. Beni Yamaha daha çok çekiyor açıkçası. Ha şimdi iki bin yirmi beş Yamaha'larda tabii onlar da iki yüz küsürden daha bile fazla olacaktır tahminimce. Bundan dolayı bir şey de diyemiyorum şimdi. Ama ellerinde iki bin yirmi dört olan varsa ve şu an almayı düşünen varsa bence hiç kaçırmayın derim. Fırsat varken bütçeniz el veriyorsa, çünkü iki bin yirmi dörtleri bile şu an yüz yetmiş oldu. Ben yüz altmışa aldım işte iki ay önce. E, sigortasıyla yüz yetmişe geldi bana. Güncel tarihi paylaşmak gerekirse almayı düşünenler varsa bence değerlendirebilir. Bu arada Honda'da da büyük kampanyalar var nakit alımda şu an. Hele de S H yüz yirmi beşte, yani küçük C C bir scooter alma düşünceniz varsa Honda S H yüz yirmi beşin nakit fiyatı bana en son yüz kırk beş bin T L dediler. Oldukça güzel bir fiyat. Ön arka A B S var. Yani teknik özellikleri de çok iyi. Ondan dolayı P C X mi S H yüz yirmi beş mi? Bence kesinlikle S H yüz yirmi beş. E, şu anki e, fırsatlardan ötürü bunu söylüyorum. Bence motor alma düşüncesinde olan, Scott, küçük C C bir scooter alma düşüncesi olan birisi varsa şu an izleyenler arasında kesinlikle bir Honda'ya, yakın çevrenizde bulunduğunuz yerlerde bir Honda varsa kesinlikle bir gidin uğrayın bakın derim. Oh, bisikletçiler de gidiyor. Vallahi bisikleti de çok özledim. Bayağıdan beri bisiklete de binmiyorum. Yarımadayı bisikletle de çok turlamışlığım var. Sol taraftan ben gideyim. Direkt Simi tarafına doğru uzayalım.
Evet, yani scooter olarak şu an fiyat performans olarak kesinlikle S H yüz yirmi beşi tavsiye ederim. Şehir içinde eşinizle, dostunuzla, sevgilinizle, her kimi arkanıza da alacaksınız. Rahat rahat yine artçıyla şehir içinde sürüş yapılabilir keyifli bir şekilde ki Avrupa'da en çok satılan motorlardan bir tanesiydi galiba geçen yıl, yanlış bilmiyorsam. Böyle tam İtalyan tarzı güzel bir motor. Fiyatına göre bence oldukça tam bir fiyat performans ürünü. Neyse, Yamaha NMAX konuşacağız dedik. Honda'ya geçtik. Yani size de katkım olsun istiyorum. O yüzden anlat, anlatıyorum açıkçası. NMAX dediğim gibi yani sizi hiçbir şekilde üzmez, yarı yolda bırakmaz. Yakın çevrede illere tabii yüz elli iki yüz kilometrelik bile bence yolculuklar rahat rahat yapılabilir diye düşünüyorum. Vallahi ben her zaman elimdekiyle mutlu olmayı bildim. Yamaha Y B R vardı, onunla da çok uzun seyahatlerim oldu. Ege Akdeniz turu yaptım. Bursa'dan çıkıp çıkıp elimdekiyle mutlu olmayı bildim. Yamaha NMAX sizi hiçbir şekilde üzmez arkadaşlar. Dezavantajlarından da bahsedecek olursak, dezavantajı aklıma gelen bir tek lastikleri çok kötü. Yani ne marka olduğunu bile bilmiyorum. Hatırlamıyorum. Bakarız birazdan ona da. Lastikleri kötü. Yani bir Michelin lastik beklerdim açıkçası. Bu arada mesela Honda'nın üstünde, S H yüz yirmi beşin üstünde bile Michelin Grip City vardı arkadaşlar. Evet. Biraz yarımadayı izleyelim ya. Motordan bahsederiz. Motor kaçmıyor. Etraf harika, muazzam gözüküyor yine. Başka dezavantajları, gece ışıkları biraz kötü. Yani ışıklarını çok beğenmedim. Ha, yeterli mi? Yeterli ama daha iyi olabilirdi. Dezavantajlarından bir tanesi de ışığı. Aydınlatması çok çok iyi değil. Bu arada toplam yüz elli iki kilometre olmuş. Alalım. Onunla da çok gezemedim. Malum havalar kaynaklı. Daha yeni yeni işte artık havalar ısınsın. Çıkıp çıkıp gezeceğiz. Arka sanki böyle hemen kayacakmış hissiyatı var. Frenleri falan da oldukça güzel. Beni gerçekten mutlu ediyor frenleri. Şu an çok hafif sıkmama rağmen hemen tepki çok iyi. Mis gibi kokuyor her yer. Şimdi soğuktan şikayet ediyoruz. Yazın da kalabalıktan burada. Sıcaktan değil de kalabalıktan <laughs> şikayet edeceğiz. Kuleli Beach. Allah'ım şu yolun güzelliğine bak ya. Çok güzel be.
Yol yalnız burada yarımadada çok dar. Dikkatli de olmak lazım. Her an her şey çıkabiliyor. Yola kendimi kaptırıyorum bazen de. Çok dar. Yani anca böyle kenardan bir araba çıksa Allah korusun. Çok sıkışıyor insan. Yolun güzelliğinden konuşmak istemiyorum. Yolun tadını çıkarın istiyorum sizde. Yarımada Fethiye'nin göz bebeği ya. Fırsat bulan herkes hemen kendini atıyor buraya. Hafta sonları hele her yerde buralarda. O neydi lan öyle? Aa, solo Türk gösterileri var. Of of of, üstümüzden geçiyor. Çok iyi. <laughs> Çok iyi denk geldi. Şuraya aşağıya çekeyim motoru da. Hızlıca. Oradan hem çekim yapayım güzelce. Şuraya çökerim. Hoppa. Geçiyor yine, geçiyor. Bu tarafa doğru gitti galiba. Fethiye'nin her yeri eşsiz güzellikte gerçekten. Evimden çok uzaklaşmadan on beş yirmi dakikada kendimi attığım güzel yerlerden bir tanesindeyim yine. Bu arada anahtarsız çalıştırmadan bahsetmiştim sizlere. Böyle bir cihaz veriyorlar. Bu yanınızda olduğu sürece, hatta orijinal top case alırsanız top case'i de ya da motosikleti sadece şu kontağı çevirmeyle açabiliyorsunuz. Bu da çok büyük bir avantaj olduğunu düşünüyorum. Yani zırt pırt sürekli işte anahtar tak çıkart, bunlarla uğraşma derdiniz yok. Şehir içerisinde benim tüm işlerimi hallediyor. Bursa gibi yerde, İzmir gibi bir yerde yaşıyor olsam ya da İstanbul gibi büyük bir şehirde yaşıyor olsam tekrardan ne tercih edersin diye sorsalar kesinlikle yine bu makineyi tercih ederim arkadaşlar. Şehir içinde kullanmak amaçlı. Eşimle rahat rahat yine seyahat edebiliyorum. Uzun yolculuk deneyimim olmadı. Eğer olursa zaten sizlerle paylaşıyor olacağım. Motordan uzaklaştığınızda, kontak açık kaldığında bu şekilde de, e, uyarı veriyor sizlere. Ötüyor motor sürekli.
Yaklaşınca yine duruyor. Şöyle kapatalım. Şurada bir gözümüz var. Bunlar maalesef kilitlenmiyor. Buraya ruhsattı vesaire bu tür şeylerinizi koyabilirsiniz. Fişlerde vesaire. Ama ben herhangi bir şekilde daha hiç kullanmadım. Yani unuturum diye korkuyorum. Burada bir göz, açık bir gözümüz var. Şurada bir çakmaklığımız mevcut. on iki volt. Tek çevirmeyle buradan benzin kapağımızı açabiliyoruz. Basit bir şekilde burada ya da bastığımızda koltuğumuz açılıyor. Koltuğumuzun altı bagajı maalesef çok büyük değil. Full face kaskı almıyor. Benim kaskımı almıyor. Eşimin kaskını da almıyor ama yarım, daha önce videolarda gördüm, yarım açılabilir kasklar sığabiliyor. Top case açıkçası şart. Kısacası NMAX hakkında söyleyeceklerim bunlar. Umarım sizlere faydalı olabilmişimdir. Yine merak ettiğiniz sorular olursa NMAX ile alakalı yorumlarda belirtebilirsiniz. Bu arada amortisörleri falan da oldukça iyi. Yalnız A D V'den inip buna binince motor yokmuş gibi altımda. O kadar küçük ki. A D V gerçekten büyük motor kullanıyormuşum hissiyatı veriyor. Hop, çukurmuş burası. Biraz daha altında güzel bir lastik olsa gerçekten çok daha keyifli olacak. Yatırıp kaldırması. Daha güven verecek. Ne yapıyorsun ya? Oldu işte yani ben de hızlı gelsem, ben de hızlı girsem viraja ne olacak? Alacak beni altına. O yüzden Allah korusun dikkatli olun ya. Vallahi. <laughs> Virajda sollamaya çıkıyor. Şimdi size canlı canlı trafikten nasıl sıyrılıyorum onu göstereyim hemen. Gerçekten yazın burada trafik çekilecek gibi değil ya. Yollar da çok dar. Evet. Dikkatli bir şekilde şimdi aralardan derelerden hemen uzayalım. Bakalım buradan sola dönmem lazım. Işık da yandı.
Hoppa. Hop. Aralardan birileri fırlamasın diye de dikkat ediyorum. Hadi hanım abla. Tıt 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 tıt. Ya dayı önünü nasıl görüyorsun onunla ya Allah aşkına. Kocaman elinde kontraplak. İşte bu şekilde uzayabiliyorsunuz. Dostlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın lütfen. Allah'a emanet olun. Sevgiler, saygılar.